Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu terimleri açıklayacağım NLP ile ilgili. Token kelimelere, yani kelimeler de olabilir, cümleler de olabilir. En küçük parçaya token diyoruz. Dokümana gelirsek hatırlayın, CSV dosyalarımızda her satır bir satır satır verilerimiz vardı. Mesela 5 tane veri varsa 5 satır 5 veri vardı. Bu her satıra biz doküment diyoruz. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 tane doküment var. Corpus'a gelecek olursak bizim CSV dosyalarımız, yani bu satırların birleşimi. Corpora ise birçok korpustan oluşan bir sistem. Mesela birkaç tane CSV dosyası. Bu şekilde teşekkür ederim.